Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi şöyle bir vaziyete geldik. Tabii şu kenarından da gölge bir başka sebeple hasıl olmaya başladı. Ama bu düzenekle düşündüğümüzde çok berrak bir mantıkla düşünüyoruz. Mesela gölgenin boyunun asgari haddini bulduğu, ya minimumunu bulduğu, yani gün içindeki en kısa ölçüsünü bulduğu vakti de aslında buradan tespit etmemiz mümkündür. Şimdi onun için tabii belki birkaç işlem yapmamız lazım. Bu şimdi belki şöyle izah edeyim. Ben de bunu öğreniyorum aslında. Bildiğimi iddia edemem. Şimdi şunu şuradan çıkaralım. Şimdi bunun bir burada merkezi noktası diyelim. Gnomon'un bir dikme olarak çıkarıldığını tasavvur ettiğimiz bir merkezi nokta var. Şimdi o nokta ile bu noktalar kümesinin veya hattın bir ilişkisi söz konusu. Şimdi gölge boylarının da o noktadan hatta çizilmiş doğru parçaları veya belki ışınlar gibi düşünebiliriz.
Şimdi burada demek ki gölge boyunun minimum ya gün içindeki asgarisinde olduğu yahut güneşin gökteki irtifaının azamisinde olduğu bir vakitte şimdi şu noktadan hatta çizilmiş doğru parçasının ölçüsünün en kısa çizgi olacağı, bir dikme olacağı anlaşılıyor buradan. Yani şunu şöyle diyelim. Şunu şuradan oluşturalım. Şimdi bundan sonra belki de işlemleri devam ederek, şimdi bunu tam öğle vakti diye düşünürsek şu noktayı öğle vakti, öğleden sonra gölgenin boyları uzamaya başladığında buna göre şimdi öğleden evvelki gölge boylarıyla çiftleri oluşturacak. Yani gölgenin boylarının eşit ölçülü olduğu belli vakitler biri öğleden önce, biri öğleden sonra olmak üzere oluşacak. Şimdi onları anlamak için belki de biraz şu pergelin mantığıyla düşünmek lazım. Mesela pergelin kutup noktasını diyelim G noktası diyelim ona. Gnomon'un G noktasına tespit ederek şimdi ve şu pergelin aralığını ölçerek mesela bu düzeneye göre gölgenin boyunun ölçüsüne getirerek mesela şöyle şuradan ölçtük. Şimdi o ölçüyü aldıktan sonra pergelin kutup noktasını G noktasına tespit ederek bir çemberi veya bir çemberin parçası olan yayı tarif ettiğimizde Şimdi bir şu noktada kesiyor, bir şu noktada kesiyor diyelim. Gözüküyor mu orada? Bir şu noktada, bir şu noktada kesiyor. Şimdi pergelin kalemli ucu, pergelin bacağı diyelim. Bu dikmenin bir solunda, bir sağında şeyde olacak. Hattın üzerinde bulunduğunda şimdi bu mantığa göre şey edilmiş, işaretlendiğinde pergelin aralığı dar da açılsa, geniş de açılsa, hattı iki noktada kesiyorsa o kestiği noktalardaki vakitlerde oluşan gölgenin boyunun ölçüsünü pergelin aralığıyla biz temsil ediyoruz. Onu düzlemde düşünürsek o iki vakitte G noktasından her bir hattın üzerindeki her bir noktaya çizilmiş doğrusal hatlı çizgilerin oluşturduğu doğru parçaları o. Onlar birbirine eşit oluyor ve böyle bir düzen de oluyor bunun. Dolayısıyla anladığım kadarıyla bu özellikten istifade edilerek bir güneş saati düzeneği, yani manzumesi oluşturulduğunda bu hesaplamaların da bu pergeli istihkam etme usulüyle yapılması mümkün. Belli bir günün gölge boyu çizgisinin üzerinde. Ama tabii bunların çok teferruatı var. Kitaplarda bunlar yazıyor ama herhalde bunların da kitaplardan esasında bilinmediği, aslında tecrübeyle insanların çok eski çağlarda tecrübe ederek bildiği ve sonra kitaplarını yazdığı ve kitaplardan kitapların üretilerek, istinsah edilerek intika ettiği bir bilgi var ama o bilginin aslı nedir, kaynağı nedir, kökeni nedir, orijin nedir diye sorduğumuzda tecrübe tabii ve gözlem. Ama belki o tecrübe ve gözlemi birazcık daha ilmi esaslara göre sistematik olarak yapmak. Şimdi ama bizim şurada berrak olarak gördüğümüz manzarayı biz şu danteleyle göremezdik. Şimdi <laughs> dantele burada oldukça şimdi <laughs> danteleyle ne görürüz biz?
Şimdi Dantela'ya nasıl görürdük? Şimdi diyelim Dantela'yla görmeye çalışalım. Ama bu da bir görüştür aslında ama şimdi Dantela ile bakınız yine <laughs> gölgenin orada bir izi anlaşılıyor. Ama bunu bu berraklıkta yorumlayamayız. Çünkü Dantela'nın aslında kendisi de bir geometrik kurgu aslında, dikkat ederseniz. Kendisi de bir geometrik kurgu onun, Dantela'nın. Şimdi onun bir faili var, onun bir işleyeni var. Demek ki bunun da bir faili var. Ama o faili görmek için o dantelayı kaldırmak ve daha berrak bir kurguyu üretmek lazım. Şimdi bu dantelanın bir faili var. Bu bir eserdir. O dantelasız kısmının da bir faili var. O da bir eserdir. Bilmem anlatabiliyor muyum?